Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Beril Pozam ve Ersin Arıcan'ın düğününden yepyeni Yalı Çapkını oyuncularının görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Birbirinden özel görüntüler birer birer geliyor arkadaşlar. İşte Mert Ramazan Demir e, tabii ki e, karizmasıyla düğüne renk kattı. Herkesin gözü ise Seyran ve Ferit'ten bir kare almak.